Röntgen ve laboratuvar teknisyenlerinin Danıştay'ın bir kararına istinaden tazminatlarını talep eden 5 bin ila 10 bin arasında faiziyle beraber onlardan tazminatları geri almaya teşebbüs eden bir siyasi irade var. Bu siyasi irade devlete millete saygı hissini beslemez, saygısızlık hissi doğurur. Pandemide teröre karşı mücadele eden askerlerimiz, evlatlarımız gibidir sağlık çalışanlarımızın virüsle mücadeledeki durumları. Dolayısıyla zaten yorgun olan, zaten ciddi fedakarlıklarla bir yıldır aşkın zamandır bunca kötü şartlar içerisinde fedakarca mücadele edenlere karşı bu yapmış olduğunuz tercihin hatalı bir tercih olduğunu, uygulamanın hatalı bir uygulama olduğunu lütfen duyun. Bundan dönün istiyoruz. 30 bin kişiye tekabül eder insandan bunlar laboratuvar ve röntgen teknisyenlerdir ve acillerde çalışıyorlar. Virüsle bir yılı aşkın zamandır bu kadar ciddi çalışıyor olmalarına rağmen onlardan bu ücreti almaya çalışmak yapmış oldukları fedakarlıklara hürmetsizliktir. Bunu Sağlık Bakanımızın dikkatine arz etmiş olayım.